Hobi bahçenizde kavun ve karpuz yetiştiriyorsunuz ama olgunlaştı mı, olgunlaşmadı mı anlayamıyorsunuz. Şimdi ben size karpuz nasıl olgunlaşır 3 tane önemli püf noktasıyla bunu anlatacağım. Birincisi şuradaki çiçek noktası. Çiçek noktası ne kadar küçükse karpuzumuz o kadar olgunlaşmıştır. İkincisi şuradaki çıkıntı arkadaşlar. Bu karpuzun sarmaşık olarak bir yere tutunmasını, rüzgardan uçuşmasını engelleyen yapıdır. Bazı yerlerde sülük derler, bazı yerlerde filiz derler, bazı yerlerde bıyık derler. Ama bilimsel adı tendrildir. Bu tendrilin kurumuş olması. Bakın tendril de kurumuş. Yani ikinci belirtimiz de karpuzun olgunlaştığını gösteriyor. Üçüncü bölgesi karpuzun toprakla temas eden yüzeyinin beyaz olmaması. Eğer bu bölge sarımtıraksa karpuzumuz olgunlaşmıştır. Her üç belirti de karpuzumuzun olgunlaştığını gösteriyor. Artık gönül rahatlığıyla koparabiliriz. Kes de anlattıkların doğru mu değil mi bir görelim dediğinizi duyar gibiyim. Hemen kesiyoruz arkadaşlar. Kesemedik çünkü çat diye yarıldı. Görüyorsunuz. Bu ala karpuz olduğu için tamamen kıpkırmızı olmaz. Bu şekilde bir olgunluk gösterir. Anlattığım yöntemler gerçekten doğrudur arkadaşlar. Bu yöntemleri takip ederek karpuzlarınızı hasat edebilirsiniz.